Merhabalar. Çocuklarda sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu tanımı çok önemli bir tanım. Çünkü bir çocukta eğer iki ve ikiden fazla kültürle kanıtlanmış idrar yolu enfeksiyonu varsa bu çocuklar için cerrahi açıdan çok önemli araştırmayı gerektiren bir konu olabilir. Çünkü bir çocukta iki ve ikiden fazla kanıtlanmış idrar yolu enfeksiyonu varsa bu çocuklarda aksi ispat edilene kadar vezikoüretral reflü hastalığını, yani e, idrarın sidik torbasından böbreklere kaçışını düşünmek lazım. E, bunun için de biz e, çocuk cerrahları olarak iki ve ikiden fazla kanıtlanmış idrar yolu enfeksiyonlu bir çocukla karşılaşırsak bunu çok ciddiye alıyoruz ve bununla ilgili önemli çalışmalar yapıyoruz, önemli araştırmalar yapıyoruz. Bizim kliniğimizde bir çocuk eğer ikiden fazla idrar yolu enfeksiyonuyla gelirse ilk yaptığımız şey doğru dürüst adam akıllı bir ultrasonografi yapmak. Çünkü bazen tek başına ultrasonografi bile bu hastaların tanısını koymak için yeterli olabilir. Devamında tabii bu, bu kaçağın olup olmadığını ortaya koymak lazım. Böbreklerin sağlıklılığını ortaya koymak lazım. Bu idrarla ilgili başka problem olup olmadığını ortaya koymak lazım. Bunların hepsini tamamladıktan sonra da merak etmeyiniz ki bu hastalıklar olsa bile, yani vezikoüretral reflü dediğimiz idrarın mesaneden, sidik torbasından böbreğe kaçışı söz konusu bile olsa kapalı bir iki operasyonla bu çocuklar hızla tedavi edilebiliyorlar. Onun için de biz sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarının önemli olduğunu ve üzerinde düşünülmesi gerektiğini düşünüyoruz, inanıyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.